Burada işte bildiğin ama hani işte burası da BİM gibi düşünün. Ama BİM'den de daha ucuz. Nereye gidelim mesela? Örnek veriyorum. Şimdi ben mesela size yani insanların iş, ihtiyaç duyduğu şeyler mesela işte hani videoyu çektim tam olmadığı için yani orada normal konuşma falan olduğu için şey yapmadım. Siz zaten biliyorsunuz ne demek istediğimi. Burada mesela ekmek seksen dört dinar ya da yanında yazıyor zaten. Yani bu Türkiye'de yirmi T L. Bu da on beş T L Türkiye'de. Bu da on, on iki falan, evet on iki T L. Burada ekmek fiyatları var görüyorsunuz. Burada en pahalısı hangisi? Şu mesela yüz kırk dokuz. Bu da e, işte bu biraz pahalımış harbiden. Aynen. Ondan sonra böyle şeyler var. Burada işte normal gördüğünüz ürünler. Yani burada ekmek şeyleri var. İçecekleri göstereyim mesela. yüz yetmiş dört dinar. üçe bölünce ne kadar yaptığını biliyorsunuz zaten. Ben niye her seferinde üçe bölüyorum biliyorsunuz ki. Burada doksan yedi nokta doksan dokuz dinar. Bu da değişik şeyleri var yani. Sulara gelelim. Su en önemli. Su olmadan hayat olmaz. Su enerjiktir. Su insanı bomba gibi yaptırır. Bu mesela altmış altı dinar üçe bölünce yirmi altı T L geliyor. Ya bu, bu içilmez zaten. Bir bu, bir de bir tane daha var. Nerede o su? Bir tane vardı, onu Allah'tan göremiyoruz. Bir şu garip değil. Sırbistan'a geldiğiniz zaman asla o sudan almayın. Yoksa var ya, yani çok kötü yani, neyse. Burada abi, orada biralar var. Bira sudan daha ucuz hatta. Baksana biraya. doksan sekiz. Diğer sulara bak. Bak. Şuna bak. yüz yetmiş, yüz yirmi dört. seksen altı. Bunlar da kalitesiz olan. Bu, bu iyi. Bu da iyi. Neredeyse yani su gibi yani, anladın mı? Bir, Türkiye'de bir, birayı almak için millet neler yapıyor yani, siz düşünün. Ha, burada normal içecekler var. Burada da aynı şekil. Ee, burada enerji içecekleri var böyle. Red Bull bak. Yani Red Bull yüz yirmi dokuz dinar. Bu da, bu da yani uygun bence burada. Yani burada yemek pahalı. Yemek, e, sigara çok pahalı. E, onun dışında cipsiler de var. Bazı, bazılarının yerini yani fiyatları görünmüyor da ha, burada. Bu biraz pahalımış, yüz doksan dokuz dinar. Ee, ondan sonra başka, başka ne var? Mesela yemek ürünleri, yağ mesela. Burada yüz elli, yüz elli dokuz dinar. Bunlar da yüz elli dokuz. Bu biraz pahalımış bak, iki bin dinar. Yani neredeyse bu, nasıl desem şimdi diyor. Bu neredeyse bir on beş euro falan ediyor. Ben fiyatları şey yapmaya çalışıyorum da fiyatları şey yapamıyorum. E, makarna var. <clears throat> Normal makarna. E, yüz elli bir dinar. yüz altı din-, yüz otuz altı dinar. Ondan sonra e, bunlar var. Yani bunları biliyorsunuz zaten, sevmeyenler yoktur. dört yüz kırk dokuz dinar. Ondan sonra Böyle yüz on dokuzda uzun makarna var. Makarna deyince de aklıma Danone geliyor. Ee, burada da viski şeylerini göstereyim size. Şu an burada en pahalısı Hennessy. Türkiye'de göremiyoruz bunu. Hani görüyoruz, öyle bakıyoruz sadece. Bu da çok pahalı bak. Bunlar sağlam. Mesela şu viski mesela. Bu da bin yedi yüz T L. Bu da bin yedi yüz altmış dokuz T L. Yani ucuz yani viskiler falan ucuz. Ee, burada da normal viskiler var. Bu da. Ee, ondan sonra bunlar şampanya.